Merhaba değerli üreticiler, yeni bir video ile beraberiz. Bugün sizlere e, kabuk altı aşıyı, yani yaz aşısı da deniyor. Bu aşı yöntemini göstermeye çalışacağım. E, aşı videoları ciddi anlamda bir teveccüh gördü. O yüzden aşı videosu çekmeye karar verdim. Hatta bir on gün sonra da boru göz aşısı göstermeye çalışacağım sizlere. Öncelikle şöyle izah edeyim. Kabuk altı yaz aşısında önemli olan husus, aşı vuracağımız ağaca suyun yürümüş olması gerekmekte. Bunun tek sebebi kabuğun gövde ile rahat ayrılabilmesi için. Kabukla gövde arasında odun dokuya yapacağımız aşı böylelikle daha kaliteli anlamda büyüme gösterecektir. Burada yabani bir erik ağacı görüyorsunuz. Bu yabani erik ağacına, hatta meyvelerini şöyle göstereyim. Yabani erik ağacı. Bu ağaca badem aşılamaya çalışacağım. Aşıladıktan sonra birkaç hafta sonra filiz vermeye başlayacaktır. Ondan sonra sizlere bir ek videoyla gelişimini gösteririm. Uygulaması çok basit ve e, aşı tutma oranı çok yüksektir. Bilmeyen insanlar bile bu videoyu izleyerek rahatlıkla bu aşıyı yapabilirler. Öncelikle aşı yapacağımız ağacı kabuğu kalkmamış, kabuğu sağlıklı gözüken bir yerinden kesiyoruz. Evet, bu ağacımız daha önceki aldığı bir darbeden dolayı veya yaşadığı bir hastalıktan dolayı şurada kararma olmuş. Bu yüzden aşıları şu sağlıklı dokuya vurmaya çalışacağız. Öncelikle aşı vuracağımız yerleri düzlememiz gerekiyor. Buna iki aşı da vurabiliriz, üç aşı da vurabiliriz. Bakalım nasıl şekillenecek. Daha sonrasında ağaç uykudayken aldığımız kalemleri buzdolabında saklamıştık biz. Bunları vuracağız. Şöyle kalem açmayı sizlere göstereyim.
Evet, şu şekilde açıyoruz. Şu uzunluk daha fazla olabilir. Ama ben bu şekilde tutacağını düşünüyorum. Şöyle üç gözden vurduğumuz zaman çok sağlıklı bir kalem elde etmiş oluyoruz. Buradaki önemli husus şu. Buraya yaklaşır mısın? Aşı vuracağımız kabuğa şöyle bir işaret atıyoruz. Yani şu boy yetecektir. Sert, düz bir kesik atıyoruz. Daha sonra ise kabuğu nazik bir şekilde ayırıyoruz. Ve kalemimizi bu yarığa yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi gayet nizami oturdu. Kalemi bu şekilde açtık fakat ben daha önce videoyu açmadan önce birkaç kalem hazırlamıştım. Şu şekilde açmıştık biraz önce. Fakat şu şekilde de açabiliriz. Yani şuraya bir çentik atarız. Düz bir şekilde de açabiliriz. Onu da şöyle yerleştirmesini göstereyim. Yine isabet alıyoruz. Şöyle nazik bir şekilde açıyoruz. Şöyle buraya yaklaşır mısın? Bu da sağlıklı bir şekilde oturdu. Aynı zamanda şu çentik şuraya tam şekilde oturdu. Şu yandan çekersen daha iyi gözükecektir. Gördüğünüz gibi şurada hiç boşluk kalmadı. Üçüncü kalemi de vuralım. Onu da buraya vuralım. Aslında bu yeterli olacaktır ama yine de vurmaya çalışalım sizlere göstermek amacıyla.
Direkt bu şekilde de vurabilirsiniz. Şu şekilde küçük yaralar da açabilirsiniz. Bu yaralar kallus dokusunun gelişmesinde etkili olacaktır. Ve buralarda daha hızlı hücre bölünmeleri olacağı için aşının tutma olasılığı daha da artacaktır. Bu şekilde de vurabilirsiniz. Bakın şu arka kısımlar neredeyse sıfır olacak şekilde. Hiç boşluk kalmayacak. Şimdi bu yaptığımız aşının hava almayacak bir şekilde sarılması lazım. Bu sarılma streç filmle de olabilir. E, fakat ben daha kolay bir yöntem olduğu için kaliteli elektrik bandını kullanıyorum. Tamamen hava almayacak şekilde sarmak çok önemli. Şu üst kısma e, kirli çamur, su tut, aşı macunu sürüp direkt kapatabilirsiniz. Fakat ben şöyle bir yöntem kullanıyorum. Yine hava almayacak şekilde buradaki amaç hava almaması.
Görüyorsunuz şu gırtlakları iyice sarmaya çalıştık. Bundan sonra şu üstten attıklarımız da çıkmasın diye şöyle bir iki tur attırıyoruz. Şu anda gayet tutmaya hazır bir aşı yaptık burada. Biraz önce de dediğim gibi şu üst kısma su tut sürebilirdik. Biz bunu tercih etmedik. Bu yöntemin daha doğru olduğunu, ya en azından elimizin bu şekilde alışkın olduğunu sizlere söyleyebilirim. Şunların üstüne su kaybını önlemek için su, su sürüyoruz. <clears throat> Bunu yapmanıza gerek var mı? Ya ben çoğu zaman yapma taraftarı değilim. Fakat filizlenmeyi hızlandırdığı için şöyle bir poşetle üstünü kapatabilirsiniz. Sizlere göstermek amacıyla yapayım. Öncelikle şöyle birkaç delik açın. Kesinlikle hava alması gerekiyor. Bu poşet olmaya da bilir. Kağıt bir şey de olabilir. Tabii şunlar kuruduktan sonra siz takın ama ben şimdi beklememek için şöyle yapıyorum. Doğru usul şunların kurumasını beklemek. Bunu iple bağlamanız daha doğru ama şu an yanımda bu olduğu için şu şekilde yaptım. Tutma olasılığı çok yüksek bir aşı çeşididir bu. Yani bunlardan muhtemelen üçü de tutacaktır. Üçü de e, birkaç hafta sonra filiz atmış ve kalyus dokusu gelişiyor olacaktır. Dilerim faydalı olmuştur. E, bu aşının gelişimini ilerleyen zamanlarda sizinle paylaşacağım.